Koç yiğidim Bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Bir arada dokuz tümen bozanım, bir arada dokuz tümen bozanım. Kaldır yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Ben de iyiyim çok şükür. Sen iyisin.
Kaldır yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Ha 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 ha, doğru. Tamam, oldu canım. Öptüm. Evet yenge. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Necati, hepiniz
Dört yamansızım var inceden ince, Atamca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, Atamca bayrakça törece dince.
evde. Ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Geçtim. Evet yenge, geldim.
Ay yıldızın ışığını görünce, ay yıldızın ışığını görünce, arsız otla çürüyecek bozkurdum.
Evet, sağ olun. Amin ya Rabbim. Amin ya Rabbim ya Resulallah. Amin. Hep beraber ya Rabbim.
Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
İyiyim, iyiyim be yenge, iyiyim işte. Daha bu asansör şeyini daha yapmadılar. Çünkü çok gelen giden oluyor onun için. Ondan sonra işte yapacaklar asansörü engin olsun da. Aha, ha, ha, yavaş yavaş da çok şükür işte. E işte Allah herkesi ya Rabbim kendi yuvasına nasip etsin. Ha, amin, amin ya Rabbim. Ha. Amin. Oldu yengem. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet ol. Hadi sağ ol. Allah razı olsun.
Kürşat'ın sesine indim Tanrı dağından, parçaladık surları, inlettik aşkını. Kürşat'ın sesine indim Tanrı dağından, parçaladık surları, inlettik aşkını. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız.